1243 Anadolu'nun kalbinde Erzincan ile Sivas arasında bir dağ, Kösedağ. Ve burada sadece bir savaş değil, bir devletin kaderi yazıldı. Peki bu savaş neden çıktı? Moğollar 13. yüzyılda tüm Asya'yı kasıp kavuruyordu. Cengiz Han'ın ölümünden sonra batıya doğru genişleyen Moğollar İran üzerinden Anadolu'ya yaklaşmıştı. Anadolu Selçuklu Sultanı II. Gıyaseddin Keyhüsrev Moğollara vergi veriyor ama aynı zamanda onların Anadolu'daki ilerleyişinden rahatsızdı. Bir diplomasi krizinin ardından Sultan Moğollara kafa tutma kararı aldı. Ancak ortada büyük bir sorun vardı. Selçuklu ordusu bir süredir bozulmuştu. Ordu içi disiplinsizlik, eyaletlerden toplanan güvensiz birlikler ve deneyimsiz komutanlar, Moğollar ise Avrupa'ya kadar ilerlemiş, disiplinli, tecrübeli ve acımasız bir ordudan oluşuyordu. Haziran 1243'te Selçuklu ordusu Kösedağ Dağı eteklerinde konuşlandı. Sultan II. Gıyaseddin Keyhüsrev büyük bir hata yaparak savaş konseyinin uyarılarına rağmen orduyu hemen savaşa soktu. Moğolların başında Baycu Noyan vardı ve o düşmanı iyi tanıyordu. İlk çarpışma Selçukluların keşif kuvvetleriyle başladı ve hemen bozguna uğradılar. Ama bu bozgundan daha tehlikelisi Selçuklu ordusunda yayılan panikti. Komutanlar ve askerler geri çekilmeye başladı. Sultan Keyhüsrev savaş alanını terk etti ve Moğollar neredeyse savaşmadan büyük bir zafer kazandı. Kösedağ Savaşı sadece bir mağlubiyet değildi. Bu savaş sonrası Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara yıllık vergi vermeye başladı. Devlet içindeki beylikler kendi başlarına hareket etmeye başladı. Moğollar Anadolu'daki siyasal otoriteyi fiilen ele geçirdi. Ve bu olay Anadolu'da parçalanmış beylikler dönemine giden sürecin başlangıcı oldu. Kösedağ'dan sonra Anadolu'da hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Peki ya sizce Sultan Keyhüsrev savaşı önleyebilir miydi? Yoksa kader zaten yazılmış mıydı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere.